Sizlere Allah izin verirse inşallah bir Access tekrarı yapmış olacağım. Eğitim tekrarı yapmış olacağım. Hediyeleri nelerdir? Merhaba. Merhaba Zehracığım.
Zuhal'cim o mu bana yapsın, bana yapayım.
Şerifem burada. Ondan sonra yanında partneriyle artık <laughs> ördek de değil.
Evet, partnerimi de
Ay ne büyük gelişmeler kaydetti. <laughs> Bey'de Tuşat yanında kim var?
Kızım Esleme.
Merhaba.
Benim kızım. <laughs> Daha kızımla katılacağım ben de.
Ay gerçek gibi yalnız.
Ben gerçek zannettim, inanamıyorum.
Ben gerçek zannettim.
Bu var ya Zuhal Hocam.
Efendim?
Bu var ya, bu bebeğin kimliği bile var. Bu bebeğin kayınvalidem 80'li yıllarda Kıbrıs'a gezmeye gitmiş.
Hiç neyse böyle bir şey yok.
Yani artık zaman ilerliyor yani teknoloji. Ne yapalım?
Aynur Çay yine de geldin ya. Vallahi varlığına sonsuz şükran ya. Biz bunu alırız, böyle alırız hep beraber değil mi Aynur'cum? <laughs> Merhaba teyzeciğim.
Merhaba güzelim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz işte. Kızlar baksın diye geldim. Onlar da bana bakmıyorlar. <laughs> Sağ ol teyzem.
Hoş geldin.
Rahatsızım. O kadar
Güzel kızım. Diyetisyenler gününüz de kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Havacığım hoş geldin biriciğim benim.
Hoş bulduk Zuhal'cığım, hoş bulduk. Sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Bir tanem benim. Ha gördük seni.
Cem Zuhal.
Allah'ım çok özlemişim seni. Sen iyice güzelleşmişsin. Datça güzeli.
Biraz kilo verdim Zuhal'cığım.
Ay kilo da vermişsin.
Evet, Havva Hanım selamlar, sevgiler.
Çok güzel olmuşsun. Ay Ömer görüyor musun Havva'yı?
Evet, şaşırdım böyle bir anda.
Ne güzel olmuş. Bak dumur oldum vallahi çok.
Merhaba Ömer, merhaba.
Merhaba Havva Hanım, merhaba.
Hoş geldin Biriciğim.
Bak diye bir ses geliyor.
Merhabalar hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Hatice'm benim Biriciğim. Ay senin o güzel yüzünü sakladın yine bizden. Görünür olur musun please Enjante? Sadifem merhaba. Hoş geldin Sadifem.
Merhaba. Merhaba, iyi akşamlar.
Ay güzel kız.
Tamam.
Zuhal Hocam benim internette sorun yaşadım.
Sesi istersem yükseltebilirim değil mi?
O yüzden tekrardan bağlantıya geçtim.
Adile'cim hoş geldin. Şimdi herkes yanındaki arkadaşımıza Yanındaki partneriyle pozisyonunu alsın. Siz seans yaparken ben de ne yapmış olacağım arkadaşlar? Sizlere Allah izin verirse inşallah bir Access tekrarı yapmış olacağım. Eğitim tekrarı yapmış olacağım. Hediyeleri nelerdir? Hatta seansa başlayabilirsiniz bile. Ben nasılsa anlatacağım, siz dinleyeceksiniz arkadaşlar. Hatta seansa başlayın bence. Yani sonradan olanlarda, sonradan katılanlar da direktman seansa katılmış olurlar. Çünkü buradaki olayımız ne? Hem Access...
Hocam başlıyorum.
Başlayın, başlayın. Beni bir yandan dinleyeceksiniz. Emineciğim hoş geldin güzel kadın. Sarışın bomba. <laughs> Sen de yanına oğluşunu mu aldın? Ay çok tatlı maşallah. Allah nazardan saklasın. Herkes arkadaşlar o zaman uygulamaya başlasın. Hiç vakit kaybetmeyelim. Access the Bars noktalarımıza artık biliyorsunuz seans nasıl yapıldığını zaten. Buradaki bizim bu tekrar eğitimdeki şeyimiz neydi? Niyetimiz neydi? Herkes birbirine seans yaparken ben de size Access araçlarını ne yapacağım? O Access araçlarını size tekrar eğitimi şeklinde veriyorum. Bu herhalde yaklaşık bir 10. tekrar oldu. Bütün tekrar eğitimlerin hepsini birden arkadaşlar asistanımdan talep ederseniz o tekrar eğitimlerini sizin hepinize ayrı ayrı yollar arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Fatma Birgül Koçak, nefes koçu. Katılan herkes arkadaşlar hemen seans yapmaya başlasın yanındakine. Çünkü biliyorsunuz parmaklarımızın uçlarıyla nazikçe dokunarak ne yapabiliyoruz? 32 noktamıza, ki bunları artık şu ana değin yüzlerce yaptığımız eğitimlerde gördük ki ne yapabiliyoruz arkadaşlar? O noktalara nazikçe dokunarak geçen eğitimde de söylediğim gibi temizlik yapmıyoruz. Arkadaşlar nötrleme yapıyoruz. Bu noktayı siz seans yaparken tekrar anlatmayı seçtim. Access the Bars ile biz arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? Bir şeylere iyi, kötü, doğru, yanlış veyahut da benzer şekillerde yargılar koyarak onları yargıladığımız her noktayı o noktalara dokunarak, dokunmak suretiyle nazikçe dokunarak ve Access'in Cümlesini kullanarak aslında nötr hale getiriyoruz. Burada temizleme cümlesi diye çevirisi yapılmış olmakla birlikte ben aldığım eğitimlerde, ileri derece eğitimlerde, foundation eğitimlerinde benim kendi bilişime, kendi ilginç bakış açımla geçen eğitimde de söylediğim gibi şöyle bir şey algıma geldi. Bundan daha iyi nasıl olur? Biz sonsuz tanımsız bir varlığız diyoruz Access'te. Her şey ilginç bakış açısıdır diyoruz. Öyle değil mi? Access'in kendisi de bir ilginç bakış açısıdır demiştik. Geçen eğitime öyle başlamıştık. İlginç bakış açısıyla başlamıştık. Ben de bir ilginç bakış açısıyım. Şu anda gördüğüm, duyduğum her şey bir ilginç bakış açısı demiştik. Dolayısıyla Access'in kendisi de ilginç bakış açısı ve benim ilginç bakış açıma göre de Access'te temizlik cümlesi dediğimiz şey aslında nötrleme cümlesi. Yani iyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin diyerek yargıladığımız her şeyi nötr hale getirme işine yarayan bir cümlemiz var. Onun adı şu anda da bar noktalarına dokunurken ne yapıyorsunuz? Hangi noktadaysanız o noktada örneğin bunu içimizden geldiği gibi kaç tane söylememiz gerektiğini veya kaç adet, ne kadar parmağımız doğru yerde mi yanlış yerde mi, hiç bunlara gitmeden, zihinden gitmeden arkadaşlar dokunuyoruz ve işte diyelim ki neşeyle ilgili, kolaylıkla ilgili, ihtişamla ilgili, nezaketle ilgili, şükranla ilgili, parayla ilgili, cinsellikle ilgili, her şeyle ilgili tüm bakış açılarımızı nötrlemek amaçlı olarak biz Access seanslarını yapıyoruz arkadaşlar ve sıkça yapabilmemiz için neler mümkün? Şu ana değin Access Bar seansıyla arkadaşlar katkı olamayacak hiçbir alan yok. Bundan daha iyi nasıl olur? Access Bars araçlarıyla her türlü adına hastalık diye tanımlanan, ki hastalık diye bir şey yoktur, adına hastalık diye tanımlanan veyahut da psikolojik işte efendim algılar diye bizi rahatsız eden, daha doğrusu bize göre negatif diye tanımladığımız her şeyden biz nötr hale gelebiliriz. Şu anda da yaptığımız Access dokunarak yaptığımız seansta nötrleme yapıyoruz. Şifa olsun hepinize, katkı olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi arkadaşlar Access nedir? Bunu anlatacağım size. Bol bol neşelenmemiz için neler mümkün? Hatta ne diyor Access'te? Seans sırasında ne kadar çok gülersek o kadar çok katkı olacağı ifade ediliyor. Access seansı sırasında müzik dinlemiyoruz. Televizyon açık olabiliyor. Bundan daha iyi nasıl olur?
Dolayısıyla burada zaten defalarca bir tekrar yaptık ve zaten Access eğitimi almış olan arkadaşlarıma biz burada tekrar eğitim, yani herkes seans yaparken ben eğitimi tekrar edeceğim.
O ayaklarından enerji çekme yaptı da benim için ayakları.
Evet. Evet arkadaşlar, mikrofonlarımızı açtık. Neden? Hem arkadaşlar rahat alanda böyle güzel güzel hem sizler seanslarınızı yaparken ben de ne yapacağım? Eğitim tekrar yapmış olacağım. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet arkadaşlar. Access'in amacı arkadaşlar nedir? Access'in amacı arkadaşlar farklı bir realite yaratmaktır. Yani aslında şu ana değil biliyorsunuz, biz hep duyduklarımızla, işittiklerimizle veyahut da bize söylenenlerle, annelerimizin, babalarımızın, ailelerimizin, televizyonlardan duyduklarımız, reklamlar, filmler, şunlar bunlarla ne yapıyoruz? Onları izleye izleye, duyarak, işiterek, algılayarak vesaire bir takım her şeyle ilişkin genel anlamda bir takım yargılara sahip olmuş oluyoruz. Diyoruz ki bu iyi, bu kötü, bu güzel, bu çirkin, bu şöyle, bu böyle. Ya hiçbir tanımımız olmasaydı arkadaşlar. Bu sefer Access eğitimine buradan başlamak istedim. Geçen sefer biliyorsunuz ilginç bakış açısıyla başlamıştım. Bu sefer böyle başlamayı seçtim. Ya hiçbir şeye karşı bir tanımımız olmamış olsaydı. Yani
Çünkü çok
gözümüzle gördüğümüz, kulağımızla duyduğumuz ne olursa olsun hiçbir tanıma gitmeseydik, hiçbir sonuca varmasaydık, hiçbir şekilde yorum yapmamış olsaydık sevgili canlar.
sağlam. Ama
Yani yaşamı olduğu gibi alıp kabul etseydik, bize söylendiği şekilde veya bir takım yorumları dinleyip satın aldığımız şekliyle onlara bir takım yargılarda bulunmak yerine aman ne güzel, aman ne çirkin, eyvah bu çok berbat veyahut da bu negatif, bu pozitif, bu iyi, bu kötü gibi hiçbir tanımımız olmasaydı arkadaşlar biz kim olurduk? Şimdi bu seansı yaparken kısa bir süre bu soruyu kendi kendinize bir sorun. Deyin ki benim hiçbir tanımım olmasaydı, hiçbir şeye karşı, çocuğuma karşı, anne babama karşı, eşime karşı, kendime karşı en başta bakın, kendime karşı hiçbir tanımım olmasaydı ben kim olurdum?
Yani birbirimize işte ben nasıl bir insanım? Hadi söyle bakalım dedik örneğin. İşte ben çok konuşkanımdır. İşte ben insanları hiç kırmayı istemem. İşte efendime söyleyeyim çok yardımseverimdir. Şöyleyimdir, böyleyimdir. Bakın burada hep neler var? Bir tanım var. Ve bir sonuca varmak var. Anlatabiliyor muyum canlarım benim? Bu realite, yani şu ana kadar yaşadığımız realite bize bir şeylere hep tanımlar koymamız konusunda bir alışkanlık ortaya getirmiş gibi gözüküyor. Hediyeleri nelerdir? Oysa ki özellikle kendimizle ilgili ve çevremizde herkesle ve her olayla ilgili hiçbir tanım, hiçbir sonuç olmasaydı bu nasıl olurdu? Şu an bu seansı yaparken ilk etapta bu soruyu kendinize sorar mısınız?
Başka.
Kendimle ve başkalarıyla ilgili hiçbir tanımım olmasaydı bu nasıl olurdu? Merhaba Filizciğim, hoş geldin. Filiz Güneş.
Merhaba hocam.
Canım benim. Evet sevgili canlarım, kendi kendinize sorun bırakın, hiç cevap vermeyin. Hiç cevap vermeyin. Sadece bunu Rabbel Alemine, evrene bir sorun bırakın bakalım. Deyin ki benim kendime karşı, aileme karşı, çevreme karşı ve her şeyle ilgili hiçbir tanımım olmasaydı ve hiçbir şeyle ilgili bir sonuca varmasaydım ben kim olurdum? Böyle birkaç dakika bu enerji alanında bu soruyu sorduğunuzu algılıyorum şu anda. Ben kim olurdum? Ben kim olurdum? Hiçbir tanımım olmasaydı, hiçbir sonuca varmasaydım ben kim olurdum? Evet, olaya buradan başladım. Access'in tanımıyla ilişkin arkadaşlar eğitime bu noktadan başlamayı seçtim bugün. Eğer ki bizim hiçbir tanımımız olmasaydı arkadaşlar, yani kendimizle ilgili, olaylarla ilgili, insanlarla ilgili, kişilerle ilgili, zamanla ilgili, bakın her şeyle ilgili hiçbir tanımımız olmasaydı, o zaman arkadaşlar sonsuz olasılıkları daha fazla fark edebilirdik, öyle değil mi?
Çünkü arkadaşlar biz bir şeylere tanım koyduğumuzda o tanımlar iyi de olsa, yani kendi algımıza göre pozitif ya da negatif her ne olursa olsun o koyduğumuz tanımla o kişiyi biz o forma sokmuş oluyoruz. Yani ben örneğin Nazan'a ne dedim? Ördeklerin sevgilisi dedim. Hep aklıma ördekler geliyor. <laughs> Onun gibi düşünün. Yani halbuki ben Nazan kim bilir kimlerin sevgilisi. Yani şimdi ne yaptım? Ben oraya bir tanım koydum. Anlatabiliyor muyum canlar? Benim çocuğum işte benim çocuğum çok başarılıdır. Ve daima derslerinde tam puan alır. Bu da arkadaşlar bir tanımda bir, burada özgürlük alanı değil, sonsuz olasılıklar değil. Ne var? Bir sonuç var.
Yaratıcılık bağlantılar.
Benim eşim daima bana iyi davranır. Beni hiçbir zaman incitmez, beni kırmaz. Çünkü o şöyle iyi bir insan, böyle iyi bir insan. Ne oldu? Sonuca vardık arkadaşlar. Bir tanım yaptık. Ve beklentiler içerisine girdik. Her yaptığımız tanım ve her gittiğimiz sonuç bizi nereye götürüyor arkadaşlar? Beklentilere götürüyor. Beklenti. Tanım yaptık ya. Sonuca da gittik. Ona göre şimdi hani ne ekersen onu biçersin diye bir söz var ya arkadaşlar. O tanımı yaptığımız için ve o sonuca gittiğimiz için ve ona göre de <laughs> beklenti içine giriyoruz. Şimdi diyelim ki birdenbire karın bölgemizde bir semptom oldu. Artık ağrılarımız, hastalıklarımız demiyoruz biliyorsunuz. Bir ağrı sizi ziyaret etti. O anda şükredebiliyor musunuz? O anda hamd edebiliyor musunuz? Veyahut da bunun hediyeleri nelerdir diyebiliyor musunuz? Akses'e göre. Akses'e göre yani bunun hediyeleri nelerdir? Burada fark etmem gereken nedir? Burada ben neyin farkındayım? Yani soru sormak dedik ya. Bunları sorabiliyor musunuz? İşte orası sonsuz tanımsız bir varlık olduğumuz alan arkadaşlar. Şimdi Access'in amacı neymiş? Farklı bir realite yaratmak. Yani iyi, kötü, güzel, çirkin demeyi bıraktığımız, özellikle kendimizi yargılamayı durdurduğumuz ve her şeyi yargılamayı durdurduğumuz, hiçbir şeye tanım koymadığımız, forma sokmadığımız, hiçbir sonuca gitmediğimiz yeni bir realite.